Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Murat'cığım, sen nasılsın?
Çok iyiyim hocam.
Ben çok iyi oldu ya. Bunlarla çok oynuyorum böyle. Güzel oluyor.
Evet hocam, bir rahatlama falan.
Bir ara Raşit Hoca bunları almıştı biliyor musun? Oynamayalım diye. Niye bilmiyorum ama biz de çocukluğumuzu yaşamadık.
Ha.
Ne yapalım yani, değil mi? Evet, ne yapacağız Murat? Sayı problemi. Beklenen gün geldi. Problemlere geçtik.
Evet. Evet.
Neden beklenen gün geldi arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz ki yarısı neredeyse, hemen hemen yarısı, sınavın yarısı problemlerden. 12-13'ten sonra problemlerden.
Çok rahat.
Ne oldu şimdi? Rutin olan, rutin olmayan problemler diye ayrıldı. Yeni nesil problemler başladı.
Ha.
Onları da çözeceğiz. Ama önce diyoruz ki normal problemleri bir bilelim, bir anlayalım.
Ha.
Ondan sonra rutin olmayan problemlere geçelim. Neyle başlayalım? Sayı problemleriyle başlayalım.
Tamam hocam, açılış yaptım.
Al bakalım. Aynen. Şimdi hep duyarız ya, bir sayının 5 katı, 6 katı, 3 fazlası, 4 fazlası.
Evet.
Bir sayı. Ne olsun bu sayı?
X.
X'imiz olsun. Bitti. Bu kadar basit. Bir sayının 2 katı 2x mi? Bu sayı x diye.
Evet.
Bir sayının 3 fazlası x artı 3 mü?
Hı hı.
Bir sayının 4 eksi x eksi 4. Bir sayının 3 katının 5 fazlası. Önce 3 katını al diyor sana.
Evet.
3x aldım. Sonra 5 fazlalaştır diyor. Artı 5.
Tamam.
Şimdi dikkat. Bir sayının 2 eksiğinin 4 katı. Önce 2 eksiğini al diyor bu sayının. X eksi 2.
Ha.
Sonra bunun tamamının 4 katını al diyor. Çarpı 4. Anlaştık mı? Şu 4'ü güzel yapalım.
Anladım hocam.
Bir sayının yarısı. Bu sayı x diye yarısı x bölü 2 mi? Bir şeyin yarısını almak 2'ye bölmek.
Hı hı.
Bir sayının 3'te 2'si. O zaman x'ti.
Aa.
Bunun 3'te 2'si demek 2 bölü 3 ile çarparım demek. Yani 2x bölü 3. Şimdi bir sayının 2 katının 3 fazlasının yarısı.
Ha şimdi.
2 katı 2x. Sırayla gidiyorum.
Evet.
Sonra 3 fazlası artı 3.
Tamam.
Şimdi tamamının yarısı bölü 2.
Ha. Yani metin okurken yazacağız yavaş yavaş.
Anlaştık. Aynen. Zaten şöyle bir durum var. Denklem çözme diye bundan önce video çektik.
Evet.
Burada önemli olan şey denklem kurmak. Şimdi problem için iki önemli şey var. Bir kere okumak arkadaşlar. Problemi kesinlikle iyicene okuyun. İyi okumadığınız zaman problem yanlış anlaşılıyor. Hele ki son zamanlarda sorulan işte yeni nesil problemler dediğimiz problemlerde anlayamadığımız için bize zor geliyor. Halbuki anladığımızda çok kolay sorular.
Hmm.
Denklemsiz bile çözebileceğimiz, hani bizim eskiden beri bakkal hesabı dediğimiz problemler. Şimdi bunların dışında bir, çok iyi okuyacağım. İki, denklemi kuracağım.
Hı hı.
İyi denklem, ona uygun denklemi kurduktan sonra zaten problemi çözemememiz imkansız. Denklem zaten, denklemden sonrası ortaokul işi. Çevir bakalım.
Aynen hocam.
Şimdi demiş ki hangi sayının 3 katının 5 eksiği aynı sayının 6 fazlasına eşittir?
Ha.
Hangi sayı olsun bu? X olsun mu?
Evet.
3 katının 5 eksiği. Hemen söylemiştik, bir sayının 3 katı ne olur? 3x mi?
3x.
5 eksi eksi 5 mi?
Aynen hocam.
Aynı sayının 6 fazlasına. Aynı sayı x'ti. 6 fazlası x artı 6.
Evet.
Eşittir diyor. Hadi eşitleyelim. Bitti.
Bitti hocam.
Bu buraya eksi x diye geçti. 2x kaldı burada. Bu buraya artı 5 diye geçti. 11 oldu. X de buradan ne oldu? 11 bölü 2. Var mı sorun?
Yok hocam.
Al bakalım.
3 sayıdan ikinci birincinin 2 katından 4 eksik. Şimdi 3 tane sayımız var.
Tamam.
1, 2, 3. Diyor ki ikinci sayı birincinin 2 katından 4 eksik. O zaman ben birinciye x diyeyim mi?
Tamam.
İkinci neymiş? Bunun 2 katından 2x eksi 4 müymüş? 4 eksik.
Hı hı.
Devam ediyor. Üçüncü ikincinin yarısından 5 fazla.
Ha.
Şimdi ikincinin yarısı, bunun yarısı demek bunu 2'ye mi bölmek demek?
Evet.
Tek tek terimleri 2'ye bölersem x eksi 2 olmaz mı?
Yani.
2x'ti 1x oldu.
Hı hı.
Eksi 4 de eksi 2 oldu. Yarısından 5 fazla. Artı 5 mi?
Evet.
İşte birinci sayıyı bulduk. İkinci sayı da bu. Üçüncü sayı da bu. Bu 3 sayının toplamı 67'ymiş. Hadi toplayalım.
Tamam.
X, 2x daha 3x, 1x daha 4x.
3x, 4x.
Eksi 4, eksi 2 daha eksi 6.
Eksi 6.
Artı 5, eksi 1 mi?
Evet.
Eşittir 67'ymiş. Hop attık buraya artı 1 diye geçti. 4x eşittir 68'den x buradan kaç olur? 17 mi olur?
Aynen.
Bana neyi soruyor? İkinci sayı. Bir de şu var Murat. Şimdi biz hemen buluyoruz x diyoruz. Evet buluyoruz.
Aynen.
Özellikle bu işte sınıf sıra sorularında, merdiven sorularında falan. Bulduğumuz x acaba sorunun cevabı mı? Bizden istediği şey o mu? Şimdi sen işte bulmadık.
Cevabını bulmadık hocam.
X'i buldum ben.
Ha?
X neydi? Birinci sayı. Bana neyi soruyor?
Evet.
İkinci sayı kaçtır?
Aa.
Emin ol ki A şıkkında tak diye 17 var.
Tam ÖSYM'nin amcalardaki.
Ve sen hemen elendin diye damgayı basalım o zaman, değil mi?
Evet.
İkinci sayıya gelelim. İkinci sayı neydi? 2x eksi 4. Hadi x yerine 17 koyalım. 2 kere 17 34. Eksi 4 30. Bu da B şıkkı.
Ha. Tam ÖSYM'deki amcaların cevaplara koyacağı, soracağı sorular.
İşte ama zaten amacımız o bizim. Ne diyoruz? Bulduğun x her zaman cevap mı? Tamam.
Aynen.
Dikkat ediyoruz arkadaşlar buna.
Evet arkadaşlar.
Al bakalım. Sana sorulardan bir tanesi. Bir sınıfta öğrenciler sıralara üçer otururlarsa 4 öğrenci ayakta kalıyor. Dörder otururlarsa 4 sıra boş kalıyor. Buna göre öğrenciler sıralara ikişer otururlarsa kaç öğrenci ayakta kalır?
Hmm.
Şimdi burada da en çok karışan ne biliyor musun? Şu. Şimdi sınıfta öğrenciler sıralara üçerli oturuyor falan.
Tamam.
Murat düşün, sizin sınıfta sınıf mevcudunu bulmak istiyorum. Sen sadece bana diyorsun ki şunu, hocam bizim sınıfta çocuklar sıralara üçer üçer oturuyor.
Evet.
Ben nasıl bulacağım ki? Neyi bilmem lazım? Kaç sıra olduğunu bilmem lazım, doğru mu?
Aynen.
Bana desen ki 10 sıra var. 3 3 oturuyorlar. 3 çarpı 10'dan 30.
30.
O zaman burada da x tane sıra olsun mu?
Olsun hocam.
Sıra olsun. Şimdi üçer üçer otururlarsa 3x tane öğrenci olur mu?
Hı hı.
Ama yetmiyormuş. 4 öğrenci ayakta kalıyormuş. O zaman artı 4 mü?
Aa. Evet.
Bu bana neyi verdi? Sınıf mevcudunu veriyor mu?
Hı hı.
Şimdi gelelim en çok karışan yere. Diyor ki dörder otururlarsa 4 sıra boş kalıyor.
Aa.
Şimdi dörder otururlarsa 4 sıra boş kalıyor dediğinde hemen şunu yapıyor. Evet hocam x tane sıra var. Dörder otururlarsa 4x yapar. 4 sıra boş kalıyor, eksi 4. Değil. 4 kişi ayakta kalıyor ya da 4 kişi eksik kalıyor değil.
Ha.
4 sıra boş kalıyor.
Şimdi elimde kaç tane sıra vardı? X tane sıra vardı.
X tane.
4 tanesi boş kalırsa kaç tane kalır?
X eksi 4.
X eksi 4. Şimdi bu kadar sıra kaldı, doğru mu bana?
Hı hı.
Dolduracağım bu kadar sıra var. Peki bu sıralara kaç kaç oturacaklarmış? 4 4 oturacaklarmış.
4 4.
Demek ki 4 çarpı x eksi 4. Bu da bana sınıf mevcudunu verdi mi?
Ha. Evet.
Peki bu ikisi aynı sınıf mevcudu değil mi?
Eşit.
Eşitleyeyim birbirlerine. 3x artı 4 eşittir. 4'ü dağıtayım. 4x eksi 16. Bunu buraya, bunu buraya attım. X eşittir 20. Soruyu çözdüm mü? Daha yarısındayım. Niye? A şıkkı 20 ama değil mi?
Evet.
Ama işaretlemiyoruz. Neden? Bakıyorum. Ben neyi buldum? Sıra sayısını buldum. 20 tane sıra varmış.
Hı hı.
Şimdi sınıf mevcudunu bir bulayım. İster burada yerine koyayım, ister burada yerine koyayım, aynı.
Fark etmiyor.
Hadi burada koyalım. 3 çarpı 20 artı 4. 3x artı 4 ya. Kaç yaptı?
Hı hı.
64 öğrenci var mıymış bu sınıfta?
Evet.
<clears throat> Bitti mi? Yine bitmedi.
Niye hocam?
B şıkkı 64.
Bulduk.
Ama soruyu oku. Eğer diyor buna göre öğrenciler sıraları ikişer otururlarsa kaç öğrenci ayakta kalır?
Ha, hemen atlamayacağız yani.
Ya. <coughs> B şıkkı da gittim o zaman.
Evet.
Gelelim C şıkkına. Şimdi kaç tane sıra vardı? 20 tane sıra vardı.
Evet.
Eğer 20 sıraya 2 2 otururlarsa 20 çarpı 2'den 40 kişi bu sıralara oturulur mu?
Hı hı.
E ben 64 kişi var bende. Çık 64'ten. Demek ki 24 öğrenci ayakta mı kalır?
Evet.
Artık işaretleyebiliriz değil mi?
C şıkkı doğru çıktı.
Doğru çıktı.
Yani o yüzden dikkatli okuyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle arkadaşlar bakın soruyu çevire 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 sorar size. Zaten X genelde de cevap olmuyor.
Aynen.
Al bakın. Ah, Murat'ın çiftliğinde.
Aha.
Hadi bakalım.
Ben.
Murat'ın çiftliğinde ördek ve kuzulardan oluşan toplam 30 hayvan vardır. Var mı o kadar?
Tamam. Vardır hocam ya.
Vardır. Bu hayvanların ayak sayıları, ay ne güzel yazmıştım, ayırmış şurada. Ayak sayıları toplamı 84 olduğuna göre çiftlikte kaç ördek vardır?
Ha,
Şimdi Murat burada da şey karışıyor. Ördeğin kaç ayağı var, kuzunun kaç ayağı var?
evet.
Kaç ayağı var?
Hocam ördeğin en son iki tane ayağı vardı.
En son 2'ydi. Kuzunun?
Onun da dört.
Tavşanın?
Dört tane hocam.
Tavşanın 4 ayağı var.
Ne hocam, iki önde iki arkada değil mi?
İkisi el mi acaba?
Ya hocam tavşan da eline geçsin, zıplayıp zıplayıp duruyor.
<laughs> Evet, 4 ayak. Tamam, aferin sana. Şimdi 2 diyenler var çünkü. Murat'ın şimdi ördek ve kuzular.
Ha.
Hadi bakalım. Ördek, kuzu.
Evet.
Şimdi Murat bunu iki türlü çözebiliriz. <coughs> Tek bilinmeyen de çözebiliriz, iki bilinmeyen de. Ama şunu söylüyorum arkadaşlara.
Tamam.
Ne kadar az bilinmeyen olursa arkadaşlar hata riskiniz o kadar azalır. Hata riski azaldığı için de soruyu daha doğru çözersiniz. Şimdi birinci yolun hadi bu olsun. Çözelim. Bana ne diyor? Çiftlikte kaç ördek vardır? X tane ördek olsun.
Olsun.
Y tane de kuzu olsun mu?
Hı hı.
Peki X artı Y toplam 30 tane hayvan var mıymış?
Varmış hocam.
Varmış. Bana diyor ki ayak sayıları. Ördeğin kaç ayağı vardı en son?
İki.
2. Kuzunun kaç ayağı vardı?
Dört.
4. Peki her ördekte 2 tane ayak var. X tane ördek var. 2x tane ayak gelir mi?
Hı hı.
Her kuzuda 4 tane ayak var. Y tane kuzu var. 4y tane geldi mi? Bu da 84 müymüş?
Evet. Hmm.
Ha, şimdi bana burada x'i soruyor. O zaman y'leri yok edelim.
Olur.
Eksi 4 ile çarpalım.
Tamam.
Eksi 4x eksi 4y eşittir eksi 120 mi?
Hı hı.
Bunu yaptım. 2x artı 4y aynen yazdım eşittir 84. Taraf tarafı topladım, 4y'ler gitti. Hop buradan eksi 2x kaldı mı?
Evet.
Eşittir şimdi 120'den 84 çıkacağım. 10'dan 4 çıktı 6, 11'den 8 36 mı?
Hı hı.
Tabii eksi 36, eksi 120 çünkü.
Evet.
Her tarafı 2'ye bölersem x ne çıktı buradan? 18. Demek ki 18 tane ördek varmış. Ne yaptık? İki bilinmeyen çözdük. Gayet de kolay oldu.
Aynen.
<clears throat> Pardon. İkinci yolumuz bu sefer tek bilinmeyen çözelim. Yine aynı şeyi yapalım.
Tamam.
Ördekler var, kuzular var. X tane ördek olsun. 2 ayağı var. Kuzunun 4 ayağı var. Peki toplam kaç tane hayvan vardı?
30.
30. X tanesi ördekse 30 eksi x tanesi kuzu değil midir?
Hı hı.
Peki her ördeğin 2 ayağı var. Buradan 2x geldi.
Evet.
Artı her kuzunun 4 ayağı var. 4 çarpı 30 eksi x geldi. Eşittir 84 mü? Ne oldu? 2 bilinmeyen kullanmadım. Tek bilinmeyen kullandım.
Aynen.
2x artı hadi 4'ü dağıtalım. 120 eksi 4x eşittir 84. Aynı şekilde 2x eşittir 36'dan x eşittir 18.
Oo, böyle.
İstediğiniz gibi çözün. Ama ben her zaman tavsiyem tek bilinmeyen çözmeleri.
Aynen. Böyle sanki zamandan da biraz kâra geçmiş gibiyiz hocam.
Çünkü hep şunu söylüyoruz. Deneme oluyor arkadaşlar. Denemeler hocam çok zor, çok zor.
Hı hı.
Evet zor, kabul. Çıkan sınav, ÖSYM soru sınav tabii ki denemelerden daha kolay oluyor. Ama orada tek büyük sıkıntı zaman.
Evet. Zaman hocam.
Tamam. Zaman uydurmadığınız zaman, o hani rahatlığa ulaşamadığınız zaman sıkıntı olmaya başlıyor sınavda. Hadi bakalım Nil'in kumbarasındaki kızım olur.
Oo.
<coughs> Nil'in kumbarasında 25 kuruş ve 50 kuruşlardan oluşan toplam 32 adet para vardır. Hop 25 kuruşlar, 50 kuruşlar. Tek bilinmeyen çözelim mi bunu da yine?
Çözelim hocam.
Hızlıca çözelim. Bana diyor ki kumbaradaki paraların toplam değeri 13 lira olduğuna göre kaç tanesi 25 kuruştur? X tanesi 25 kuruş olsun.
Hı hı.
Toplam adet olarak 32 tane para var mıymış? O zaman 32 eksi x'i 50 kuruş olur mu?
Evet.
Peki buradan 25 çarpı x kadar para gelir mi?
Hı hı.
Artı buradan da 50 çarpı 32 eksi x kadar para geldi mi?
Evet.
Peki toplamda 13 liraymış. Ama şuna dikkat. Bu kuruş, bu kuruş, bu lira. 1 lira kaç kuruş Murat?
Aynen. 10, 100.
100. 1 lira eşittir 100.
Kafa gitti.
Fakirlikten tabi onu da bilemiyorum diyorsun.
Evet hocam ya.
Değil mi? 1 lira 100 kuruş. Genelde hep kuruş hesabı çalıştığın için diyorsun.
Hı hı.
Evet. Peki 13 lira ne oldu o zaman? 1300 kuruş oldu mu?
Evet.
Kuruşa çevirelim. Hadi çarpalım. 25x artı 50 ile 32 çarpalım hemen. 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 16. 1600 yaptı mı?
Evet.
Eksi 50x eşittir 1300. Bu buraya eksi 1300 diye geçti. Burada 300 kaldı mı? O eşittir 300 burası.
Hı hı.
Eksi 25x artı 25x diye geçti. Her tarafı 25'e bölersem Murat ne olur? 325'e hemen böl. %4 tane varsa 300'de 12 tane vardır.
Aynen.
Buradan da x eşittir 12. Demek ki bunların 12 tanesi 25 kuruşmuş. 20 tanesi de 50 kuruşmuş.
Hocam benden daha iyi hatırlarsınız da biz zamanında milyonları cebimizden çıkartmış adamız yani.
Estağfurullah. Tabii tabii sen tabii tabii evet milyonları cebinden çıkarıyordun. Evet şimdi 1 milyon çıkarsan yeter ya cebinden.
Atılmadan önce yeter hocam.
Öyle bir şey varsa yani hemen yapalım.
<laughs>
Şimdi demiş ki <coughs> çok sorulan sorulardan biri. A ağacının boyu 150 cm, B ağacının boyu 120 cm. Hemen yazıyorum.
Hmm.
A ağacı 150 cm, B ağacı 120 cm. Diyor ki A ağacı ayda 8 cm, B ağacı ise ayda 10 cm uzamaktadır. Yani bu her ay artı 8 8 uzuyor. Bu da her ay artı 10 10 uzuyor. Doğru mudur?
Aynen.
Buna göre kaç ay sonra A ağacı ile B ağacının boyları eşit olur?
Ha.
Şimdi bu daha kısaydı. Daha çok uzayacağı için mutlaka bir yerde yakalayacaklar birbirini.
Evet.
Bunu hız sorusu olarak da sorabilirsin.
Hı hı.
Bir sürü soru olarak sorabilirsin bunu.
Evet.
Daha çok şey soruyorlar. İşte A kentinin nüfusu, B şehrinin nüfusu, işte biri artıyor, biri azalıyor. Ya da A ülkesi, B ülkesi gibi aynı soru.
Tamam.
Şimdi kaç ay sonra diyor. Kaç ay sonra olsun? X ay sonra olsun mu?
Aynen.
X ay sonra. Peki bu bir ayda 8 santim uzarsa X ayda 8x kadar uzamaz mı?
Güzel. Aynen.
O zaman bunun boyu 150 artı 8x. Bu 120 idi. Bir ayda ne kadar uzuyor? 10 santim. X ayda 10x kadar uzar mı?
Hı hı.
İşte eşit olsun diyor. Attım bu tarafa 2x eşittir 30'dan x eşittir 15. Yani 15 ay sonra boyları eşit olmuş.
Wow.
Tabii ki bunu şıklardan da gidebiliriz. Tamam, şıkları yazmadım ben ama.
Hı.
Şimdi demiş ki farkları 7 olan iki sayıdan büyüğü küçüğünün iki katından 8 eksik.
Tamamdır hocam. Tamam.
Şimdi iki tane sayı var. Birinci sayı iki sayı. Farkları 7 demek ne demektir? Birbirinden 7 fazla mı?
Aynen.
O zaman sana x diyeyim. Sen de x artı 7 ol. Doğru mu?
Evet.
Diyor ki büyüğü, büyük olan bu.
Hı hı.
Büyüğü yani x artı 7 küçüğün iki katından. Küçüğün iki katı 2x mi?
Hı hı.
8 eksikmiş. Eksi 8. Eşit mi bunlar birbirine? Bu buraya eksi x diye geçti.
Hı hı.
1x kaldı. Bu buraya artı 8 diye geçti. 15 oldu.
15.
Dikkat! Büyük sayı kaçtır? Sen 15 buldun. A şıkkında 15 var ama küçük sayı 15.
Evet.
Büyük sayı ne? 15 artı 7.
7.
O da eşittir 22. Tamam. Aldık programı açın.
Evet. Tamamdır hocam.
Deniz. Kızım.
Oo.
Oo.
Maşallah hocam.
<coughs> Deniz elindeki ipi 10 eşit parçaya ayırıyor. Tamam. Her parça ne kadar olsun? X kadar olsun.
Aynen.
O zaman bu ip tamamı 10x midir?
Evet.
Devam edelim. Eğer diyor Deniz elindeki ipi 12 eş parçaya ayırsaydı her parça bir öncekinden 5 cm daha kısa olacaktı.
Hmm.
Yani x değil de ne olacak? X eksi 5 mi olacak?
Evet.
Peki kaç parça? 12 parça mı? O zaman 12 çarpı x eksi 5 kadar değil midir bu ipte?
Aynen hocam. Evet.
Bu ikisi birbirine eşit mi?
Evet.
Eşit diyelim. Bu da ipi veriyor. Bu da ipi veriyor. 12x eksi 60. Attım buraya 2x eşittir 60'tan. X eşittir 30.
İpi bulalım hemen. İp 10x'ti. 10 çarpı 30'dan. Demek ki ip 300 santimetre imiş.
Çıktı mı cevabımız?
Çıkmadı.
Niye hocam?
Soruyu okuyalım. Buna göre Deniz elindeki ipi 15 parçaya ayırırsa her parça kaç santimetre olur?
Ha. Wow.
15 parça ayırırsa 300'ü böldük 15'e. Her parça 20 santimetre olur. Sen demek ki bütün A şıklarını işaretleyeceksin. Ben anladım yani.
Vallahi hocam ya.
Bütün A'ları sende.
Bütün problemler bizde hocam.
Al bakalım. Aynen. Bakalım son problemimizin bir tane daha kalmış. Ezel bir kitabı her gün bir önceki günden 3 sayfa fazla okuyarak 8 günde bitiriyor.
Tamam.
Ezel'in 6. gün okuduğu sayfa sayısı 2. gün okuduğu sayfa sayısından sayfa sayısının 2 katından 4 fazla olduğuna göre kitap kaç sayfadır? Şimdi ilk gün ilk sayfa okusun mu?
Hmm. Evet.
Her gün 3 sayfa fazla. X artı 3, x artı 6, x artı 9, x artı 12, x artı 15, 8 gün olacak. Sen bu arada say. 18 kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, x artı 21.
Ve 8.
8 gün oldu mu?
Tamam.
Kitap bu kadar.
Oldu hocam.
Bana diyor ki Ezel'in 6. gün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. gün okuduğu sayfa sayısı 2. gün okuduğu sayfa sayısının 2 katından. Bunun 2 katı 2x artı 6 mı?
Hı hı.
2 katından 4 fazlaymış. Artı 4. Neye eşitmiş? Buna mı? X artı 15'e.
Evet.
Doğru mu? Bu buraya eksi x diye geçti. X eşittir 5 çıktı mı?
Aynen hocam.
Bana neyi soruyor? Kitap kaç sayfadır?
Şimdi o zaman hepsini toplayacağız mı hocam?
Çatır çatır çatır. Evet. 4 onun kitap kaç sayfadır? Burası 5 ise burası ne oldu? 8 mi?
Aynen hocam.
11. 3 3 arttırıyorum zaten. 14, 17, 20, 23, 26 mı?
Evet.
Toplayalım. 6, 16, 20, 21. 8 daha 29, 5 daha 34 mü? Elde var 3.
Hı hı.
2, 4, 6, 7, 8, 3 de elde 11. Değil mi?
Evet hocam.
114 sayfaymış. Anlaştık?
Bir an tereddütte bıraktım sizi hocam.
Evet, 11 dedin orada kaldı. Al bakalım. 9 dedim pardon, orada kaldı.
Tamam hocam.
Evet, son sorumuz. Bakalım ne demiş. X sayısının 8 katı Y sayısının 5 katına eşittir. Y sayısının 4 katı ise Z sayısının 3 katına eşittir. Hoppa, karıştı. Buna göre Z sayısının 6 katı ile Y sayısının toplamı X sayısının kaç katıdır?
Hmm.
Bakalım.
Bir sebze çorbası oldu gibi hocam ya.
<laughs> Aynen. X sayısının 8 katı çok karışık gözüküyor ama bak şimdi ne kadar basit çıkacak.
Hı?
8x mi?
Evet.
Y sayısının 5 katına eşitmiş. 5y eşit mi?
Tamam.
Sonra Y sayısının 4 katı 4y. Z sayısının 3 katına eşitmiş. 3z mi?
Hı hı.
Tamam. Buna göre Z sayısının 6 katı falan diyor. Önce biz burada değer verelim hemen. X sen 5K'ysan Y sen 8K mısın? Oran orantı anlattık.
Aynen.
Geldik burada Y yerine 8K yazdık. Bulduk ya bunu.
Hı hı.
Burası 32K oldu mu? O zaman Z ne olur? 32K bölü 3 mü olur?
Evet.
3 tane Z 32K'ymış çünkü. Şimdi dönelim soruya. Buna göre Z sayısının 6 katı. 32K bölü 3'ün 6 katı. Artı Y sayısının toplamı. Y kaçtı? 8K mıydı?
Hı hı.
Diyor ki x sayısının kaç katıdır diyor. Önce bunun toplamını bulalım.
Hmm.
Bunlar gitti. 2 mi?
Evet.
64, 8 daha 72.
2.
72K. Peki x sayısının kaç katı diyor. X sayısı kaç K'ydı?
5K.
5K mıydı? 70, şöyle yapalım. 72K bölü 5K. Hop, 72 bölü 5 katı. Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Var mı sorun?
Şu anlık yok hocam. Ama bitirmişiz hocam ya.
Bitti tabii canım.
Çok hızlı bitti ya problemler.
Çok hızlı bitti değil mi? Ama çok güzel çözdük. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşelim değil mi mutlaka?
Evet. Evet hocam. Bir sonraki videoda görüşelim hep beraber. Evet arkadaşlar, bu arada bu soruları ilk önce siz durdurup kendiniz çözüp sonradan tekrar amaçlı dinlersiniz. Sizin için daha verimli olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.